Herkese merhaba, umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün Mart ayı için hep birlikte çok güzel bir bullet journal teması hazırlayacağız. Ekranda gördüğünüz ürünleri kullanıyor olacağım. Çoğunlukla sarı ve pembe tonlarını kullandığım çok keyifli bir tema olacak. Bol bol washi tape'lerden, desenli kağıtlardan, stickerlardan da destek aldım. Şimdi hızlıca nasıl yaptığıma geçiyoruz. Öncelikle ana sayfa için soyut şekiller çizerek, em, içlerini boyuyoruz. Ben dediğim gibi, em, açık renkli pastel tonlarında sarı ve pembe tonları tercih ettim ama siz nasıl isterseniz o şekilde, e, renklendirebilirsiniz. Şekilleri nasıl çizdiğiniz, neye benzediği pek önemli değil aslında. Çünkü farklı farklı şekiller yan yana durduklarında zaten güzel bir görüntü oluşturuyor oluyor. Ben farklı şekiller çizdikten sonra bir köşesine de farklı renklerden ufak noktacıklar çiziyorum. Farklı bir hava kattığını düşündüğüm için. Bütün bunu yaptıktan sonra, e, açık renk kullanmıştım zaten. Üzerine siyah bir kalemle Mart başlığını atıyorum. Biraz el yazısı gibi yazmaya çalışıyorum. Aşağı doğru indirdiğim, e, hamlelerin üzerinden bir kere daha geçiyorum ki biraz daha güzel gözüksün yazdığım başlık. Daha sonra işim tabii ki bitmedi. Washi tape'lerden faydalanacağım. Böyle çok güzel pembeli, beyazlı, çizgili bir washi tape var. Onun üzerinde hemen şu gördüğünüz üzerinde üçgenler bulunan sarı bir washi tape yapıştırdım. Renklerin çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Yan tarafa aslında istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz ya da çizebilirsiniz. Ben beni motive eden, okuduğumda hoşuma giden bir söz yazmayı tercih ettim. Sometimes all you need is a splash of color yazan bir söz yazıyorum. Farklı yazı tipleri, farklı boyutlar, farklı kalemler, renkler kullanıyorum ki, eee, bütün yazı bir bütünlük içerisinde dursun. Hemen altında boş kalan alana az sonra size göstereceğim bu renkli desenli kağıttan çok güzel görseller seçiyorum ve onları yapıştırıyorum. Sonrasında burada gördüğünüz yine üzerinde stickerlar olan banttan çok güzel yaldız desenli stickerlar seçtim ve color kelimesinin sağ üst köşesine yapıştırıp güzel bir etki yaratmaya çalışıyorum. Arkasından hemen, e, aylık takvime geçiyoruz. Aylık takvim için ben beş kareye beş kare olacak şekilde, e, birbirinden ayrı ayrı kareler yapmayı seçtim. Siz bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz çok daha kolay bir şekilde çizgileri birleştirebilirsiniz. Ben böyle çok daha şık durduğunu düşünüyorum. O yüzden tercih ettim. Biraz da zaman alıyor maalesef.
Bitirdikten sonra yine aynı soyut şekilleri kullanarak başlığımı tasarlıyorum. Aynı zamanda sayfanın boş kalan alanlarına da aynı şekilleri çiziyorum ki yine bütün temamda bütünlük yakalayayım. Size gösterdiğim desenli kağıttan çok güzel ekose desenli bir, e, bant şeklinde bir alan kestim. Bir de farklı üzerinde sarı çiçekler olan bir görsel seçtim. Yine sayfamın boş kalan kısımlarına bunu yapıştırdım. Haftanın günlerini yazdıktan sonra bazı kutuların içini sarıya, bazı kutuların da içini pembeye boyuyorum. Böylelikle ana rengim olan pembe ve sarı daha fazla ön plana çıkmış oluyor. Çizdiğim soyut şekillerin üzerinden bir de siyah bir kalem yardımıyla geçiyorum. Çok düzenli olmamakla birlikte yine güzel bir görüntü elde etmeye çalışıyorum. Sonrasında takvime, e, günlerin sayılarını yazarak bu sayfayı bitirmek üzereyim. Tabii ki washi tape'lerimi de kullandım. Tek tek çizdiğim kareler için karelerin etrafına sağ ve alt köşelerine siyah kalın bir kalemle geçiyorum. Bunu yapmamın sebebi bu kutuların hepsi birbirinden ayrı ayrı durması ve, e, bu çizgileri yaptığım zaman üç boyutlu bir hale bürünmesi. Sonuç çok daha güzel oldu. Haftalık planlayıcı için yine farklı kareler çiziyorum. Her gün için bir kare aslında çiziyorum. Bir tanesini boş bıraktım çünkü onun için farklı bir planım olacak. Kalan boş alanında iki tane di-, uzun dikdörtgen çizerek, e, notlarımı, fikirlerimi, yapılacak işlerimi yazabileceğim alanlar oluşturdum. Yine bir önceki sayfada yaptığım bu, e, kenarlarından kalın kalemle geçme işlemini tekrar burada da yaptım, uyumlu olması için. Üzerinde sticker olan bantımda bir sürü farklı çeşitli desen var. Onlara şöyle tekrar bir baktığımda ufak bayraklı stickerlar gördüm. Hemen bunları da kullanmak istedim. Bu arada boş bıraktığım kareye de çok güzel sarı renkli güllerin olduğu bir görsel yapıştırdım. Eklediğim stickerların kenarına gri bir kalemle hafif gölge verdim. Üzerlerine yine günlerin tarihlerini yazdım. Boş bıraktığım alanların üzerine de yine bir sticker yapıştırarak ayrı bantla yapılacaklar ve notlar için ayrı bir alan oluşturdum. Boş kalan kısımlara yine aynı soyut şekilleri çizip Üzerinden siyah bir kalemle geçiyorum bütünlük yakalamak için. Yine aynı washi tape'leri kullandım. Bütün sayfalarda bu washi tape'lere yer vermeye çalışıyorum ki yine bütün temam bir uyum içinde olsun. Günleri de yazdıktan sonra son sayfalara geçiyoruz. Alışkanlık takibi sayfası için aynı şekilleri çizdim. Burada birbirinden ayrı ufak ufak, e, Mart takvimleri oluşturuyoruz aslında. E, bunları da yapmak biraz zaman alabiliyor ama, e, o ay bittikten sonra alışkanlıklarınızı hangi gün yaptınız, hangi gün yapmadınız toplu bir şekilde görebilmek gerçekten insanı çok motive ediyor. Küçük Mart takvimlerini hazırladıktan sonra yine washi tape'lerimi kullandım. Size gösterdiğim desenli sticker bandından çok güzel bir sticker seçtim. Üzerine de alışkanlık takibi olarak başlığımı yine aynı kalemle, siyah bir kalemle yazıyorum. Benim seçtiğim, takip etmek istediğim alışkanlıklardan bazıları her gün iki litre su içmek, sağlıklı beslenmek, kitap okumak gibi. Ama burada siz istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz aslında. Yazdığım isimlerin üzerinden de highlighter kalemle geçiyorum. Yan sayfa için burada çok güzel bir fikir var aslında. Notlar ve fikirler diye boş bir sayfa ayırdım. Ee, bu sayfada yine washi tape'lerle süsledim. Başlığımı yine aynı kalemle attım. Bu sayfayı aslında istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ee, ben buraya yapacak şeyleri yazmaktan ziyade aklıma gelen şeyleri yazıyorum, fikirleri yazıyorum, güzel bir, e, film önerisi bulduysam onu yazıyorum vesaire. Çok güzel böyle üzerinde fikirlerin yazdığı bir sayfa olmuş oluyor. Son olarak bir damga yapıştırarak daha güzel bir hale getirdim. Bütün temayı şöyle bir gözden geçirmek gerekirse de çok güzel, renkli, eğlenceli bir tema oldu bence. Gölgelendirme yaptığımız yerler bütün sayfalarda aynı olduğu için çok daha uyumlu gözüktü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.